Merhaba arkadaşlar, Ercan Hocam Vergi 8. videomuzda devam ediyoruz. 8. videomuzu tebliğ ile devam edeceğiz. Arkadaşlar, bundan önceki derslerde ne yaptık? Vergi doğuran olayı ilk önce tespit etti vergi dairesi. Sonra bunu tarh ettik. Yani vergi dairesi vergiyi hesapladı. Üçüncü aşamamızda bu hesapladığımız vergiyi tebliğ edeceğiz arkadaşlar. Bakın, tebliğ üçüncü sırada değil. Vergi doğuran olay, tarh, tebliğ, tahakkuk. Yani tahakkukla tebliğinin yerini karıştırmayın arkadaşlar. Vergi doğuran olay, tarh, tebliğ. Şimdi tebliğe bakalım neymiş. Vergilendirmeyi ilgilendiren ve hüküm ifade eden hususların yetkili makamlar tarafından mükellefe veya ceza sorumlusuna yazı ile bildirilmesidir. Arkadaşlar, bu da önemli olan husus. Bakın burada yetkili makam. Arkadaşlar, buradaki yetkili makamdan kasıt vergi dairesi değil aslında. Posta idaresini kastediyor. Fakat vergi dairesi memur eliyle de tebliğ yapma yetkisine sahiptir. Bu da arkadaşlar özellikle tanım direkt sorulur. Peki bir önceki soru slaytlarımızda söylemiştim. Reysen ve ikmalen vergi ziyanı oluşan tarhları neyle tebliğ ediyoruz arkadaşlar? İhbarnameyle. Vergi daireleri tebliğde ihbarname kullanır. İhbarname. Arkadaşlar bunu unutmayalım. Tebliği vergi dairesi ilk önce vergi doğuran olayı hesaplıyor. Sonra tarh işlemi yapıyordu. Tarh işlemini ne yapıyorduk? Reysen. Reysen yaptığımız tarh işlemi ihbarname ile tebliğ ediliyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. <clears throat> Tebliğ yapılacak kimseler. Mükelleflere, bunların kanuni temsilcilerine, umumi vekillere veya vergi cezası kesilenlere yapılır. Burada çeldirici bir şık var arkadaşlar. Mali müşavire tebliğ yapılmaz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Mükellefin kendisine yapılır. Bunların kanuni temsilcilerine yapılır. Umumi vekillere veya vergi cezası kesilenlere yapılır. Ama tutup da mükellefin mali müşavirine götür o tebliğ yaparsanız, tebliği mali müşavir almış olsa bile bir geçerliliği yoktur arkadaşlar. Sınavlarda mali müşavir size çeldirici olarak çıkacak arkadaşlar. Tüzel kişilere yapılacak tebliğ. Bunların başkan, müdür veya kanuni temsilcilerine. Bakın burada ne yok?
Tüzel kişilerde başkan, müdür, kanuni temsilcileri. Tüzel kişilerde ortakları yazıyor mu burada? Arkadaşlar ortaklara yapılan tebliğ geçersizdir. Tüzel kişi, ortak, eğer ki şirket müdürü unvanına sahip değilse yapılan tebliğ geçersizdir. Unutmuyoruz arkadaşlar. Mükellefin mali müşavirine, tüzel kişilerin ortaklarına eğer ki şirket müdürü değilse yapmış olduğunuz tebliğ geçersizdir. Sınavlarda en çok göreceğiniz çeldirici şıklar. Vakıflar ve cemaatler gibi tüzel kişiliği olmayan teşekküllerde bunları idare edenlere veya temsilcilerine. Kamu idare ve müesseselerine yapılacak tebliğ bu idare ve müesseselerin en büyük amirlerine veya bunların muavinlerine veya en büyük amirin yetkili kılacağı memura. Vergi dairesine gittiğinizde ben tebliğ yapacağım diye başkana çıkmak istediğinizde muhtemelen sizi bu başkanla görüştürmeyecekler. Ama evrak servisi, yani en büyük amirin yetki verdiği memur evrak servisi sizin tebliğleri alır arkadaşlar. Mahkemeden gelen tebliğleri ya da gelen evrakları burada memurlar alır. Bunu unutmuyoruz. Ama kanun ne diyor? Aslında en büyük amire ya da onun muavinine yapmamız gerektiğini söylüyor. <clears throat> Kendisine tebliğ yapılacak kimsenin bulunmaması halinde. Arkadaşlar buradan da çok fazla soru geliyor. İkametgah adresinde bulunanlardan veya iş yerinde memur ya da müstehdemlerinden birine yapılır. Burayı birazcık açalım. Şimdi bir adamın ikamet adresine gittik. İkamet adresinde baktık. Kapıyı bile açtı. Dedik ki böyle böyle bu size ihbarnamedir ya da vergi dairesinin bir yazısıdır deyip tebliğ ederiz arkadaşlar. Onun kim olduğunun önemi yok. Ki şöyle de bir örnek vardır. Bir memurun, vergi dairesi memurunun evde bulunan hırsıza tebliğ ettiğini ve bu tebliğin geçerli olduğu da biliniyor arkadaşlar. Yani o an hırsız kapıyı açıyor, açtığında vergi dairesi memuru tebliği uzatıyor. Hırsız tebliği alıyor, imzalıyor ve masaya koyuyor arkadaşlar. Yani bunun da geçerliliği var. Yani ikamet adresinde bulunan kişinin çocuğu olması, annesi olması, babası olması, eşi olması, misafiri olması bu hiçbir şeyi değiştirmiyor. Bunu unutmayalım. Biraz ilginçtir ama böyle. Fakat iş yerinde memur ya da müstehdemlerinden birine yapılır. Yani iş yerine gittiniz, iş yerinde müşteri var. Müşteriye tebliğ yapamayız arkadaşlar. Burada söylüyor. Ama ikamet adresinde bulunanlardan diyor. Burada bir sınır koymamış. Ama iş yerinde memur ya da müstehdemlerinden biri. İş yerine tebliğ yapacağın zaman kişinin çalışıyor olup olmadığını tespit etmemiz lazım. Kendisine tebliğ yapılacak kimsenin görüşüne nazaran 18 yaşından aşağı olmaması ve bariz bir surette ehliyetsiz bulunmaması gerekiyor. Açan kapıyı baktınız bir çocuk 13 yaşında 14 yaşında görünüyor. Arkadaşlar tebliğ geçersiz. Ama görünüş nazaran 18 yaşından büyük görünüyor ama değil. Kanun birazcık eski bir madde olduğu için burada 18 yaşından aşağı olmaması, görünüşte olmamasını yeterli kılıyor. Mükellef yerine geçen veli, vasi veya kayyım gibi vergi sorumlusu birden fazla olursa tebliğ bunların yalnızca birine yapılabilir. Bunlardan yalnız birine yapılabilir. Burada genellikle doğrudur yanlıştır sorularında şu cümleyi görüyoruz. Mükellef yerine geçen veli, vasi ve kayyum gibi vergi sorumlusu birden fazla ise bunların her birine ayrı ayrı tebliğ yapılması gerekir cümlesi yanlış bir cümledir. Doğrudur yanlıştır sorularına ya da aşağıdakilerden hangisi yanlıştır gibi bir cümlede tebliğ konusunda bunu bu şekilde görebiliriz. Dikkat edelim. Sadece birine yapmamız yeterli. Ama kanun diyor ki şayet tebliğinin mevzu olan iş ayrı bir vasi veya kayyum bulunmakta ise tebliğ bunlara yapılır. Bazen kişinin atıyorum X şirketi üzerindeki tüm idaresi şu Y kayyuma atanmıştır denildiğinde arkadaşlar belki kendisinin 6 tane şirketi var, 6 tane kayyum atandı bir kişiye. Bu durumda sadece o şirket adındaki tebliği bütün kayyumların herhangi birine vermeniz ya da birden fazlasına vermenizin önemi yok. Eğer ki şayet tebliğ mevzu olan iş ayrı bir vasi veya kayyum bakımı bakmakta ise tebliğ kesinlikle ona yapılmak zorunda. Tebliğin esaslarına bakalım. Tahakkuk fişinden başka vergilendirme ile ilgili olup hüküm ifade eden bilumum vesikalar ve yazılar. Bakın burada çok önemli bir soru var. Tahakkuk fişinden başka. Niye tahakkuk fişini biz tebliğ etmiyoruz arkadaşlar? Neden tebliğ etmediğimizi söyleyeyim. Neydi? Vergiyi doğuran olay, tar, tebliğ, tahakkuk. Ya daha tahakkuk oluşturamadık ki. Yani tahakkuk oluşturamadığımız şeyi, yani tahakkuk tebliğden sonra aşağıdakilerden hangisi tebliğ edilmez? Cevap %90 <clears throat> tahakkuk fişi oluyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım.
Nedeni tahakkuk fişi daha tebliğden sonra oluşabilecek bir şeydir. O yüzden tahakkuk fişinden başka vergilendirme ile ilgili olup hüküm ifade eden ihbarname, genel yazı, ödeme emri, bunların hepsi tebliğ edilebilir arkadaşlar. Adresleri bilinen gerçek ve tüzel kişilere posta vasıtasıyla ilmuhaberli taahhütlü olarak, adresi bilinmeyenlere ilan yolu ile tebliğ edilir. Burada da şöyle bir durum var arkadaşlar. Sözlü tebliğ diye bir tebliğ şeklimiz yok. Unutmayalım. Sözlü tebliğ. Sınavlarda genellikle sözlü tebliğden bahseder. Sözlü tebliğ diye bir tebliğ şeklimiz yok. Biz adresi bilinen kişiye vasıtalı, ilmuhaberle, posta yoluyla göndeririz. Adresi bilinmeyene de ilan yoluyla. Girip de bir de yoklama memuru ya da posta memuru senin şu kadar borcun var ya da ceza var diye sözlü bir şekilde tebliğ etme hükmü ya da şekli yok. Bunu unutmayalım. Sözlü tebliğimiz yok arkadaşlar. Adresi biliniyorsa ilmuhaberle, adresi bilinmeyenlere de ilan yoluyla yapıyoruz. Tebliğ yapma yetkisi kime aitti? Hani vergi dairesinin görevlileri arasında var mıydı? Yoktu. Ama ilgilinin kabul etmesi şartıyla tebliğ dairede ve komisyonda yapılabilir. Mükellef geliyor vergi dairesine, beyannamesini veriyor ya da cezasının olduğunu soruyor. Direkt orada arkadaşlar ihbarnameyi mükellefin özellikle tebliğ zarfının üzerine rızaen elden aldım şeklinde isim soyisim ve imzasını alarak komisyonlarda ya da vergi dairesinde de tebliğ yapabiliyoruz. Maliye Bakanlığı tebliğini posta yerine memur vasıtasıyla yapmaya yetkilidir. Ama aslında görev kime ait? Posta idaresine. Vergi dairesinin görevleri arasında tebliğ yok. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmuyoruz. <clears throat>